Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Haziran ayı okudum. 10 kitapla geldim. Şöyle göstereyim. Birbirinden güzel kitaplar okudum. Bazılarını dinledim. Onları da yeri gelince bahsederim. Çok keyifli bir aydı. YKS'nin bitişi, benim kitap okumam. Bunu çok özlemişim. Böyle oturup saatlerce kitap okumayı, telefonla oynamayı. O yüzden çok mutluyum şu sıralar. Allah daim etsin diyorum. Ve okuduğum kitaplara geçiyorum. Son kitaptan ilk kitaba doğru gideceğim. Öncelikle Sabahattin Ali'den Dağlar ve Rüzgar adlı şiir kitabını okudum. Ben bu şiir kitabını çok önceden, 2 yıl önce falan okumuştum. Böyle şiir kitaplarını tekrar tekrar okumayı çok seviyorum zaten. Hatta bir kitabı da göreceksiniz şiir kitabı olarak. Neyse. Bu şiir kitabı çok güzeldi. Günümüzde dinlediğimiz popüler şarkıların bir tanesi Mavi Gri'nin galiba. Bir de Aldırma Gönül şarkısının şiirleri bu kitaptaydı. Ben hapishane şiirlerini ayrı sevdim bu kitapta. Sonra şeyi de çok sevdim. Melankoli şiirini de çok sevdim. Eğer bakmak isterseniz hapishane şiirinin de 1 ve 2'si çok güzel. Diğerleri benim için ortalamaydı. Hapishane şarkısı, şiiri değil. Sonrasında Unutamadım. Onu da çok sevdim. Eskisi gibi ve Çocuklar gibi şiirlerini çok sevdim. Eğer bakmak isterseniz siz de internetten bakabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel şiirlerdi. Neyse, bu kitabı geçiyorum. Ben buna 10 üzerinden 8 verdim. Böyle söylemeyi unutursam şuraya zaten yazıyor olurum. Ya da şuraya, bilmiyorum. Sonrasında bizim şeye gitmemiz, Bodrum'a gitmemiz gerekti. Ben bu iki kitabı da Bodrum yolculuğunda okudum. Gidiş dönüşte. Küçük Prens'i okudum. Küçük Prens'i bence zaten okumayan yoktur. Ben de okumuştum daha önce ve 4. okuyuşum falan oldu. Küçük Prens'i tekrar tekrar okumayı çok seviyorum. Böyle kendimi kötü hissettiğim zaman Küçük Prens okumak beni çok mutlu ediyor. Kendimi iyi hissetmemi sağlıyor. Bu şekilde bir daha okudum. Küçük Prens aslında bilmeyen yoktur. Anlatmalı mıyım bilmiyorum ama bir pilotumuz var. Aslında küçükken ressam olmak isteyen ve insanların, büyüklerin onu çizimlerini anlamadıktan sonra resim yapmayı bırakıp pilot olmaya karar veren bir karakterimizle başlıyor hikayemiz. Aslında onun ağzından okuyoruz. Sonrasında bu pilotumuzun bir gün uçağı çölde düşüyor. Ve burada küçük sevimli arkadaşımız Küçük Prens'le tanışıyor. Ve o ikisinin arasındaki diyalogları, Küçük Prens'in yaşamını okuyoruz. Ben çok seviyorum ve herkese de öneririm. 10 üzerinden de 10 verdim zaten. Sonrasında bundan sonraki 3 kitabım hakkında çok fazla konuşmayacağım. Sadece ufak ufak konularından bahsedeceğim. Çünkü bunlar için uzun bir vlog çektim. O videoyu da yorumlardan değil, neyden? Açıklamalar <laughs> kısmından ulaşabilirsiniz. Ursula K. L. Guin'den. <laughs> Çok kötü okudum ismini muhtemelen. Yerdeniz Büyücüsü'nü okudum. Yerdeniz Büyücüsü büyümek hakkında olan herkesin çok sevdiği bir fantastik öykü. Fantastik roman öykü ne? Şöyle, ben Çok sevdim. Ged'in çocukluğundan başlayıp kibri sonucunda yaptığı hataları düzeltmeye çalıştığı bir yolculuğu okuyoruz ve Ged'in büyümesine tanıklık ediyoruz. Bence bu çok güzeldi. Sadece kitabın benim için eksik yönleri vardı. Her sayfada ayrı bir olay oluyordu. Kitap çok hızlı akıyordu. Ya bu normalde çok sevilen bir şey olabilir ama ben mesela bir kafam dalıyordu ve kitap hakkında her şeyi kaçırıyordum gibi hissediyordum. O yüzden çok beğenemedim. O kısmını çok beğenemedim. Her sayfasında bir olayların çok hızlı olması, betimlemesinin bir tık az olması beni hoşnutsuz bıraktı. Öyle diyeyim. Bir de ben fantastik kitaplarda birinci kişi ağzından okumayı daha çok seviyorum. Kitap üçüncü kişi ağzından, bunu da dikkat ederek okuyun derim. Ama onun dışında çok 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 güzel bir kitaptı. Kesinlikle öneririm. Sonrasında Byung-Chul Han'dan Palyatif Toplumu okudum. Palyatif Toplum'da günümüzde acının aslında ne kadar basite indirgendiğini, insanların acıdan kaçtığını anlatan bir deneme, makale gibi bir kitaptı. Ben de bunu çok severek okudum. Zaten başka düşünürlerin olsun, profesörlerin olsun onların da görüşü vardı. Ve ben bu görüş üzerine görüş yazılan kitapları, Montaigne'in denemeleri de öyleydi biraz. Çok seviyorum. Hem bana çok şey kattı hem de çok keyifli bir okumaydı. Sadece işte o videoda da dediğim gibi keşke daha uzun bir sürem olsaydı. Daha hızlı okumak yerine böyle daha sindire sindire okusaydım. Ama o vlogu hemen yetiştirmek istiyordum. Zaten neyse açıklamalardan izleyebilirsiniz. O yüzden biraz hızlı okumuştum ama çok akıcı ve keyifli bir kitaptı. Ay, bunların puanlarını söylemeyi unuttum. 10 üzerinden 9 verdim, 10 üzerinden 8 verdim. Çünkü Metis yayınlarında beni o kadar şahlandıran bir kitap vardı ki. Neval El Sattawi'den Sıfır Noktasındaki Kadın. Sıfır Noktasındaki Kadın benim hayatımda okuduğum en güzel kitaplardan biriydi. Böyle kişiliğime bile etki edebilecek kitaplardan bir tanesiydi. Çok severek okudum. Bir şey bakıp hemen geleceğim. O videoda da bir tane hata yapmışım. Hemen ben öyle hatırlıyordum ama öyle mi diye bir bakmak istedim. Şöyle, bu yazarımız aslında Mısırlı kadınlarda nevroz konusunu araştıran bir yazarımız ve bunun için cezaevlerindeki kadınlarla görüşüyor. Ya buna baktım. Ben çünkü o videoda da psikiyatrist demiştim. Nereden esti bilmiyorum ama bu şekilde cezaevindeki kadınlarla konuşan bir yazarımız var. Ve oradaki doktor arkadaşıyla konuşurken doktor arkadaşı Firdevs'ten bahsediyor ve kadın baş yazarımız Firdevs'le tanışmak istiyor ama Firdevs asla onunla görüşmeyi kabul etmiyor. Ta ki ölümünden bir gün önceye kadar. Ölümünden bir gün önce nedeni bilinmeyen bir şekilde kadın görüşmeyi kabul ediyor. Firdevs yani. Firdevs kadınla görüşmeyi kabul ediyor ve Firdevs'in hayat hikayesini okuyoruz. Çok duygusal bir kitaptı. Çok severek okudum. Çok akıcı da bir kitaptı. Sadece 110 sayfaydı ve ben bu 110 sayfayı okurken o kadar çok ağladım ki. Çünkü mesela ben bir kadın olarak bir şekilde anlıyorsunuz, tamam mı? Başına okurken dedim olmasın.
Olmasın diyorsunuz ama o kadar kötü şeyler geliyor ki Firdevs'in başına. Yani çok üzücü bir kitaptı. Bu şekilde. Bunu da kesinlikle öneririm. 10 üzerinden 10 verdim bu kitaba da. Sonrasında Mitchell End'den Momo. Momo çok güzel bir kitaptı. Momo çok iyi bir dinleyici. Bir gün, neyse Momo'nun nasıl bir kişilik olduğunu geçip kitabın konusuna geleyim. Bir gün yıkık bir harabenin içinde küçük bir kız çocuğu buluyorlar ve bu kız çocuğumuz Momo. Sonra oradaki yerli halk Momo'ya çok iyi davranıyor. Momo ile arkadaş oluyorlar. Momo da onlara çok iyi bir dinleyicilik yapıyor. Ve bir gün bir şeyler olmaya başlıyor. İnsanlar artık zamandan bir şekilde tasarruf etmeye başlıyor. Ama bu neden oluyor? Kimse artık işini yaparken mutlu değil. Kimsenin böyle Momo'ya ayıracak vakti kalmıyor. Ve bu Momo bunlardan şüphelenip şehre, yani biraz daha halkın içine iniyor. O harabeden çıkıp arkadaşlarının yanına gidiyor. Ve bir şeylerin olduğunu fark ediyor. Bunlarla savaşmak zorunda kalan Momo karakterimizin hikayesini okuyoruz aslında. Ben Momo'yu çok severek okudum. Zaten küçükken de okumuştum ve çok beğenmiştim. Tekrar okumak benim için bana çok iyi geldi. Ve çocuk kitaplarını tekrar tekrar okumak ruhumda bir şeyleri iyileştiriyormuş gibi hissediyorum. O yüzden böyle kitapları reread yapmayı çok seviyorum. Ve reread yaptığımda çok fazla çocuk kitabı göreceksiniz bu yaz. Bundan emin olabilirsiniz. Neyse, bunu da geçiyorum hemen. Bir sonraki şiir kitabım Özdemir Asaf'tan Lavinia Aşk Şiirleri. Bunu zaten benim aylık okumalarda bir kere görmüş olmanız gerekiyor. Geçen yıl okumuştum. Ve çok sevmiştim. Ben zaten Özdemir Asaf'ın Lavinia şiir kitabını çok seviyorum. Bu 3. ya da 4. okuyuşum oldu. Bunun hakkında da çok konuşabileceğim bir şey yok zaten. Aşk şiirlerinden oluşan kısa, sizi o gün içinde mutlu eden, dopamin salgılamanızı sağlayan bir şiir kitabıydı. Sonrasında dinlediğim kitaplara gelecek olursak, Hayvanlardan Tanrılara Sapiens'i dinledim. Evet, sonunda bitti arkadaşlar ama dinleyerek bitirdim. Çünkü ben artık okuyamayacaktım. Yani puntoları çok küçüktü, baskısı çok şeydi ve bir yerde çok fazla evrime inanmayan ben için çok başlarda sıkıcı bir kitaptı. Sıkıcılığını attıktan sonra da çok güzel bir kitaptı aslında. Özellikle insanların oradan oraya, insanların insanlık içindeki gelişimini okumak gerçekten çok güzeldi. Tanrı kavramından bahsedilmesi olsun, Peugeot efsanesi bölümü olsun, o çağlardan bahsediyor oluşu olsun. Çok güzeldi ama benim için sıkıcı bir kitaptı. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Evet, okurken keyif aldım ama kitabı bıraktıktan sonra orada kaldı, hani böyle tozlanmaya, yıllanmaya gitti. Böyle kitapları okumaktan çok hoşlanmıyorum ve bu hafta çok fazla yapmamız gereken iş varken ben bu kitabı dinlemiş bulundum bu şekilde. Bir şekilde bitti ama çok mutluyum en azından bitirebildiğim için.
Bunu da geçiyorum. Yani eğer insanlığın gelişimine ve evrime ilginiz varsa bence okuyabilirsiniz. Ama ben Yuval Noah Harari'den bir daha kitap okuyacağımı düşünmüyorum. Bir sonraki dinlediğim kitap Percy Jackson ve Olimposlardan Canavarlar Denizi. Bunu da işte iş yaparken dinledim ve çok güzeldi. İlk kitabını video çekmiyorken izlemiştim. Ay izlemiştim ne? Dinlemiştim. Onda da ders aralarımda böyle kafamı dağıtmak için dinlemiştim. Şimdi bunu da iş yaparken dinledim ve çok güzeldi. Ben Percy Jackson serisini çok sevdim. Percy Jackson aslında Poseidon'un oğlu ve bir şekilde bunu öğreniyor. İlk kitaptaki serüvenimiz devam ediyor aslında. Burada arkadaşını kurtarmak için çok zorlu bir yolculuğa çıkıyor. Ve bir tanrının oğlu olmanın lanet mi lütuf mu olduğunu görüyorsunuz. Ve kitabın sonu öyle bir şeyle bitiyor ki çok şaşırdım. Yani öyle bir şey olmasını asla bilmiyordum. Beklemiyordum. Tamam, bahsediyorlardı o karakterden ama bu şekilde olacağını asla düşünmemiştim. Asla asla böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Ben Percy Jackson serisini çok sevdim. Üçüncü kitabını da en yakın zamanda okuyacağım. Bu şekilde bunu da geçiyorum. En sonunda Solo Leveling 4'ü okudum. Solo Leveling serisini bitirmiş olmak benim için çok üzücü. En azından çevrilmiş kitaplarını bitirmek benim için çok üzücü. Böyle her gün girip bakıyorum Solo Leveling 5 var mı, var mı, var mı? Çünkü gene çok güzel bir yerinde bitti. Solo Leveling serisinde aslında kısaca anlatmam gerekirse Sung Jin-woo'nun çok güçsüz olan en seviye bir avcı ve onun güçlenme, fantazi güç romanı olarak geçiyor zaten bu tip romanlar. Fantazi güç romanı, deli gibi güçlenmesini okuyoruz aslında. Şu an doğru kelimeleri bulamadım, kusura bakmayın. Ve ben çok seviyorum. Ya benim arkadaşım, şu anki en yakın arkadaşımla aramızdaki bir bağ aslında Solo Leveling. O yüzden de ekstra çok seviyorum. Yoksa bence bunu alacağınızda internetten mangasını okumanız, manhvasını okumanız daha eğlenceli olur. Çünkü burada detaylar var. Yani detaylı, Ebrar ben detaylı okumak istiyorum diyorsanız önce bunu sonra manhvasını okumanızı tercih ederim. Ama manhvasını kesinlikle okumalısınız. Ben çok seviyorum. Ben sevdiğim için okuyun <laughs> arkadaşlar. Bir şekilde bunu da çok severek bitirmiş oldum. Umarım en kısa zamanda kalan 4 kitabı da çevirirler. Şu şekilde 10 kitap dinlemiş, okumuş oldum. Sizin okumalarınız nasıl gidiyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.